Arkadaşlarım iyi akşamlar. Bugün size isim tamlamalarından bahsedeceğim. Tabii biz ne yaptık? Yıllarca kapının kolu, kapı kolu diye ezberledik. Durduk. Peki soruları bu şekilde çözebiliyor muyuz? Hayır, çözemiyoruz. Basit, net bir şeyden bahsedeceğim. Bunu asla unutmayın. İsim tamlamalarında tamlayanla tamlanan arasında mutlak bir sahiplik ilgisi var. Tamlayan sahip olan, tamlanan sahip olunan demek. Bir belirtili isim tamlaması bize mutlaka bir şeyin bir şeyi demek zorunda. Bir belirtisiz isim tamlaması ise bize mutlaka bir şey bir şeyi demek zorunda. E hocam zincirleme isim tamlaması ne olacak? Zincirleme isim tamlaması diye bir tamlama aslında yok. Zincirleme isim tamlaması belirtili artı belirtili, belirtisiz artı belirtisiz ya da belirtili artı belirtisiz gibi şekillerde oluşturulabilen iki tamlamanın en az iki tamlamanın iç içe girmesi. Yani belirtili isim tamlamasını ya da belirtisiz isim tamlamasını biliyor isek aslında zincirleme isim tamlamasını da biliyoruz. Tekrar söylüyorum, dikkat etmeniz gereken şey şu. Sahiplik ilgisi olacak. Tamlayan sahip olun, olan, tamlanan sahip olunan. Dolayısıyla bir şeyin bir şeyi ya da bir şey bir şeyi demek zorunda. Ve bu kapının kolu, kapının kolu sanki başka bir şey yok Türkçe'de ya da tüm dünya dillerinde var. Kitabın sayfası, kitabın sayfası, hayatın yolu. Bakın bunlar belirtili isim tamlamaları, aşkın kokusu, sınavın kaygısı gibi. Bütün belirtili isim tamlamalarını tabii ki belirtisiz hale getirebiliriz. Örneğin Türkçenin sorusu der isek bir şeyin bir şeyi, belirtili isim tamlaması. Türkçe sorusu der isek belirtisiz isim tamlaması. Kitap sayfası der isek belirtisiz isim tamlaması, bir şey, bir şeyi. Kitabın sayfası dersek bir şeyin bir şeyi, belirtili isim tamlaması. Arkadaşlar, belirtili isim tamlamalarının iki önemli özelliği var. Bu belirtili isim tamlamalarının gösterdiği bu iki önemli özelliği belirtisiz isim tamlamaları göstermez. Belirtili isim tamlamalarında araya sözcük girebilir ve araya giren sözcük genellikle sıfattır. Kitabın sayfası, bir şeyin bir şeyi, belirtili isim tamlaması, araya koyalım sıfatı. Kitabın yırtık sayfası. Bu durumda yırtık olan kitap mı yoksa sayfa mı? Yani kitabın tamamına yırtık demiyor. Sayfaya diyor. Nasıl sayfa? Yırtık sayfa. Ö S Y M bize soruyor. Diyor ki hangisinde tamlananın sıfatla nitelenmiş isim tamlaması var? Al sana cevap. Kitabın yırtık sayfası gibi. Bunu Kitap sayfası yaparsak yırtık kitap sayfası olur. Yani burada yırtık olan ne tek başına kitap ne de tek başına sayfadır. Çünkü kitap sayfası belirtisiz isim tamlaması. Araya girmeyecek sıfat, başa gelecek. Dolayısıyla bütün tamlamayı ilgilendirir. Soruyor bize Ö S Y M, diyor ki hangisinde bir tamlama ya da bir isim tamlaması bir sıfatla nitelenmiştir diyor. Ya da belirtilmiştir diyor, artık o sıfatla ilgili bir durum. Sıfat niteleme sıfatıysa niteler, belirtme sıfatıysa belirtir. Örneğin Türkçe sorusu bir şey, bir şeyi belirtisiz isim tamlaması. Araya sözcük girer mi deneyelim. Türkçe zor sorusu anlamsız. Al başa koy. Zor Türkçe sorusu. Burada zor olan tek başına Türkçe, burada zor olan tek başına soru değil. Zor Türkçe sorusunda zor niteleme sıfatı bütün tamlamayı niteler. Tekrar söylüyorum. Belirtili isim tamlamaları bir şeyin bir şeyi araya sözcük girebilir. Belirtisiz isim tamlamaları bir şey bir şeyi araya sözcük girmez arkadaşlarım. Bu birinci önemli özellik. Bu sıkça sorulur. İkinci özellik, bu da sıkça sorulan bir özellik. Belirtili isim tamlamalarında tamlayanla tamlanan yer değiştirebilir. Tekrar söylüyorum. Belirtili isim tamlamalarında tamlayanla tamlanan yer değiştirebilir. Adamın parası bitmiş. Adamın parası, bir şeyin bir şeyi diyebileceğimiz gibi parası adamın bitmiş, haberin var mı da diyebiliriz. Parası adamın, adamın parası, para adamın olmaya devam ediyor. Buna dikkat edelim. Belirtisiz isim tamlamalarında ise tamlayanla tamlanan yer değiştiremez. Türkçe sorusu ifadesi yerine sorusu Türkçe diyemeyiz. Bahçe genişliği ifadesi yerine genişliği bahçe diyemeyiz. Sandalye rengi yerine e, rengi sandalye diyemeyiz arkadaşlarım. Belirtisiz isim tamlamalarında tamlayanla tamlanan yer değiştirmiyor. Belirtili isim tamlamalarında tamlayanla tamlanan yer değiştiriyor. Ve unutma, bir şeyin bir şeyi belirtili, bir şey bir şeyi belirtisiz. E zincir ne olacak? Zincirde bir şeyin bir şeyinin bir şeyi ya da bir şey bir şeyinin bir şeyi diyecek. Sahiplik ilgisi devam etmek zorunda. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Unutmayın, kapının koluna mecbur değiliz, değilsiniz. Öyle de yapmayın. Tabii isim tamlamaları tüm dil bilgisini ilgilendiriyor. İsim tamlamayla ilgili daha detaylı bilgileri de vereceğim. Benim burada size kısacası anlatmaya çalıştığım şey bir şeyin bir şeyi belirtili isim tamlaması, bir şey bir şeyi belirtisiz isim tamlaması, belirtili isim tamlamalarında araya sözcük girer, yer değiştirir. Belirtisiz isim tamlamalarında araya sözcük giremez, yer değiştiremez, tamlayanla tamlanan. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.